Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir modeli yapmaya çalışalım inşallah. Bakın bir gala çiçeği, minik minicik bir gala çiçeği. Bu yazmalar için ideal olan bir boy olabilir belki. Ben de ilk defa yaptım. Şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu gala çiçeğimizin e, havluların orta kısımlarına yapılan büyük galalar var. Tesbihlerde de aynısı kullanılıyor. Mesela o galalar kullanılıyor. Onların yapımı benim kanalımda var. Bir de havlunun kenarlarına, uç kısımlarına yapılan galalar var. Onların da yapımı kanalımda olması lazım. Bu da böyle minik minik yazmalar için çok güzel duracak bir model. Bence bu takılarda da çok güzel durur. Kolyelerde, bilekliklerde vesaire. Şimdi bunlar, bunu ben tamamladım ama bunun numarasını vereyim. yüz on dört kırmızımın numarası. Gelincik kırmızısı olarak da geçiyordu bu kırmızı. Gelinciklerde de bu kullanılıyordu. Sarımın numarası üç bin dokuz. Yeşilimin numarası kaybolmuş. Yeşilin numarası yok maalesef. Bir de e, şimdi elimde yapacağım beyaz. Beyazın numarası da bin. İplerim dört katlı. İğnem de sosyete iğnesi. Bunu öyle yaptım yani. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Parmağımızı ipi dolayıp sihirli halkamızı yapıyoruz. Ve buradan üç tane zürafa ile minik minik üç tane zürafa ile başlıyoruz. Evet, biraz ipimizi çektirelim. Şimdi başta, sonda, ortada artırma yapacağız. Başta dediğimiz kısımda yeni başlayan arkadaşlar için içine aynen tekrar batıyorum. En baştakinin içine tekrar battığımda başta artırmış oluyorum. Şimdi şu ortada ortaya geleceğim. Tekrar artıracağım. Birinciyi battım, ikinciyi batıyorum. Bir de sonda. Sayımız şu anda beş oldu. Bunu da yapınca beş olacak. Kontürlü bir model bu model. Kenarlarına kontür geçiliyor. Onun için rahat yapabileceğiniz bir model. Şimdi tekrar ipimi atlattım. Sayım beşti. Tekrar başta, ortada, sonda artırma yapacağım. Sayımız yedi olacak. Ben bu çiçeğin görüntüsünü ve e, kullanış olarak da kontürlü bir model olduğu için çok seviyorum. Yapımı da göreceksiniz. Çok fazla zamanınızı almıyor. Gayet gösterişli, güzel bir model yani.
Evet. Şimdi sayımız yedi oldu. Şuradaki ipimi çekeyim. Bakın sayımız yedi oldu. Şimdi sadece ortadan artırma yaparak ilerleyeceğiz. yedi olduktan sonra. Sadece şöyle ortadan artırmalarımızı yaparak buradan beş sıra ilerleyelim arkadaşlar. Sadece orta artırması yaparak. beş sıra ilerledikten sonra ben size tekrar göstereyim inşallah. Evet. Şimdi yedi taneydi sayımız. beş sırada or- sadece ortadan artırma yaparak ilerledik. Şimdi artık eksiltme işlemlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bu hale geldi en son. Şimdi eksiltme işlemlerimizi yapacağız. Bir kalana kadar buradan kesiyoruz artık, eksiltiyoruz yani. İpimizi aslatırken şöyle destekleyerek yaparsak kenarlardan taşma yapmayacaktır. Çift düğümle yaptım ben. İsterseniz tek düğümle de yapabilirsiniz ama biraz tabii tok dursun, dolgun olsun diye düşündüğümüz zaman çift düğümle yapıyoruz.
Ben bir tek o
Evet, son sıraları yapıyorum. Son iki sıramı da yapayım. Burada en sondaki e, tepeyi çok sivri bir şekilde bitirmiyorum ben. Şöyle bir tane kaldı burada.
Bakın şurayı da bir tane yaptıktan sonra bu şekilde bırakıyorum yani. Bir tane de üstüne gelmeden böyle. Yaprağımız bu şekilde hazır. Şimdi bunu aynı renginden iki katlı ip hazırlayacağım beyazdan ve kenar kontürlerini geçmeye başlayacağız. Kenar kontürlerini de göstermiştik. İki katlı ip yeterli. Bu toklukta oluyor. Zaten modelimiz küçük olduğu için. Böyle alıyoruz iki katlı ipimizi. Diğer ipimizi de yanına koyuyoruz şöyle. Yanına getirip. Buradan şimdi başlıyorum şu orta kısmından, en orta kısmından. Bütün gözlemelerin içerisine batarak dolaşacağım. Bu şekilde bütün gözlemelerin içerisine batarak dolaşacağım. Ben dolaşayım. Kenarlarını her yerini dolaştıktan sonra size tekrar göstereyim. Böyle dolaşıyoruz etrafını. Evet, yaprağımın kontürlerini de tamamladım. Şimdi şuradaki fazla alttan dolaştırdığımız ipleri kesiyoruz. Burayı hafifçe de yakalım şöyle. Şimdi şu iki ucumuzu tutup şöyle birleştireceğiz. Bu iki ucumuzu karşılıklı gelecek şekilde şöyle dikeceğiz burayı. Tam karşılıklı gelecek şekilde tutup evet böyle. Şimdi de şuraya bir kere düğüm atayım. Burasının sağlam olması için. Bir kere daha düğüm atıyorum. Düğüm attım yani buralara. Şimdi yaprağımız bu şekilde hazır. Şu ipimi de şöyle arka taraftan geçsin diye şuradan iç kısmından çekiyorum. Yani içeride arkada kalsın diye yaptık. Bu şekilde yaprağımızı hazırladık. Şimdi orta kısımlarının yapılışını ve yaprak kısmının yapılışına geçelim.
Evet, orta kısmı için sarı renkli ipimizle dört ile başlayacağız arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar şu orta tohumunu yapacağız. Ben burada birazcık kısa yapmışım. Yani bunu bir tık daha uzun yapmaya çalışacağım. Size görmüş olursunuz kısası nasıl, uzunu nasıl. Buradan dediğim gibi dört tane zürafa ile başlayalım. Ve istediğimiz uzunluğa gelene kadar boru yapıyoruz. Evet arkadaşlar, borumuzu böyle tamamladık. Bu biraz daha uzun oldu öbürküne nazaran. Şimdi burayı göstermek istedim size. Büzme işlemini nasıl yapıyoruz? Şuradaki gözlemelerimiz var ya, bu gözlemelerin içerisine tek tek giriyorum şöyle. Ve ipimi çekiyorum. Büzülmüş oluyor zaten. Atladığınız bir gözleme varsa onu da alın. Şöyle çektiğimizde büzülmüş oluyor. Buraya da düğüm atacağız. Açılmaması için kesinlikle. Şimdi bunu şuradan geçirelim. Ee, ben size bunun nasıl olduğunu göstermek istiyorum çünkü. İkisinin arasında fark oldu. Evet, şurayı da keseyim. Bakın bunun uzunluğu biraz daha uzun olduğu zaman böyle duruyor. Biraz kısa olduğu zaman da böyle duruyor. Hangisini tercih ediyorsanız onu yapabilirsiniz. Şimdi yeşil ipimizle yeşil ipimizi elimize alıp parmağımıza dört tane zürafayla zincir başlıyoruz. Yani zürafayla boru başlıyoruz. Boru yapıp üç sıra o boruyu ilerleyeceğiz. Şu dip kısmını. üç sıra ilerliyorum. Ondan sonra yaprağın yapılışını size tekrar göstereceğim inşallah. Evet, yeşil ipimizle dört tane zürafayla başladım. üç sıra ilerledim. Şimdi en son şu şekilde şu en son yaptığım zürafaya tekrar dönüyorum. Buraya da üç tane zürafa ile başlayacağım şimdi. Yaprağımı yapmak için.
Anne dur bir.
Bir dakika Sait. üç tane zürafa ile buraya başlıyorum. Şu tarafa döneceğim. Tekrar ip atlatıyorum geldiğim noktaya. Burada da bir pimpirik yapacağız şuraya. Pimpiriğimizi yaptık. Şöyle birazcık yaklaştırayım.
Bakın pimpiriğimizi buraya kenara yaptık. Evet. Şimdi şu ortadakine geliyorum. Buraya tekrar batıyorum. Yani burada sayımız üç olacak tekrar. Şimdi tekrar atlatıyorum ipimi. Ve en uç kısma gene bir pimpirik daha yapıyorum. Buraya. Ve şuraya da gene ortaya geldiğimde tekrar buradan orta artırmasını yapacağım. Gene sayımız üç olacak. Yani buralarda eksiltme yapmıyoruz. Sayımız üç olarak kalacak şekilde devam etmeye çalışıyoruz burada. İp atlattıktan sonra da kenarlarda pimpirikler bırak, bırakarak ilerliyoruz. Bu üçüncü sıramız. Bakalım şöyle oldu. Şimdi artık eksilteceğiz. Buradan iki, bir şeklinde. Gene kenardan bir pimpirik bırakacağız. Evet, benim ipim bayağı azalmış. Bu ipimi değiştirmem lazım. İpimi değiştireyim. Buradan tekrar göstereceğim size. Evet, buradaki pimpiriğimi de yapmıştım. İpimi eklemiştim. Ekledim şimdi. Buradan bir kalana kadar geldim böyle şimdi ben. Buraya da en son pimpiriğimi yaptıktan sonra şuraya bu pimpiriği yaptıktan sonra şimdi şu gözlemenin içerisine iki tane daha yapıyorum. Bu yaprağın da değişik olan kısmı belki burası, yani en tepe kısmında üç tane böyle gözleme yapıyoruz, pimpirik yapıyoruz. Böyle. Bu şekilde yaprağımızı da tamamladık. Şimdi iç içe geçireceğiz bunu. Burada bağlayıp ipimizin bir tanesini keselim. Dip kısmını hafif yakalım. Sosyete iğnesi çok ince olduğu için biraz ipler geçerken zorlanıyor. Şimdi şu tam ortasından geçirip bağlayacağız bunu.
Yaprağımızı da şuraya kenara alıyoruz biraz. İsteyen böyle çift taraflı da yapabilir tabii bu yaprakları. Ben tek taraflı yapmayı tercih ettim. İyice düğüm attıktan sonra bitmiş olacak. Bakın beyaz yaprağımız da, beyaz çiçeğimiz de bu şekilde hazırlanmış oldu. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bunların çiçekleri e, yazmaya monte edilmesini de başka bir videoda anlatmaya çalışayım. Çünkü onlar için de ara modelinin olması lazım ve montajının gösterilmesi gerekiyor. Onun için video çok uzun olacağı için şimdilik bu kadar. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmak ücretsiz, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.